Sevgi ve saygılarımla selamlayarak 5. devrenin ikinci senesini açıyorum.
Tarihte bir yaprak çevrildi ve Büyük Atatürk 1938 Kasım'ının 10. günü saat 9'u 5 geçe geçici dünyaya gözlerini yumdu. Harflerle, kelimelerle, resimlerle anlatamayacak bir acının içerisinde kulaklarda onun bir cümlesi çınlıyordu. Benim naçiz vücudum bir gün elbette ki toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Dolmabahçe Sarayı'nın tören salonunda 19 Kasım Cumartesi günü Atatürk'ün cenaze namazı Profesör Şerafettin Yaltkaya tarafından kıldırıldı. Büyük komutanlarının tabutunu elleri üzerine alan 12 general, onun cenazesini sarayın önüne getirilen top arabasına kadar taşıdılar. Bütün İstanbul gözleri yaşlı, genci ve ihtiyarıyla yollara dökülmüş, atasını, ulu önderini Ankara'ya uğurluyordu.
Bu onun İstanbul'dan son ayrılışıdır. Aziz naaşı İzmit yoluyla Ankara'ya götürülecektir. İstanbul semalarından onun aziz hatırasına mısralardan çiçekler serpilir gibidir.
Gülhane Parkı rıhtımından alınan tabut, Zafer torpidosuna konularak Yavuz zırhlısına nakledildi. Yavuz, yabancı devletlerin bu büyük mateme katılmak için gönderdikleri harp gemileriyle Büyükada açıklarına kadar uğurlandı. Misafir gemiler İzmit açıklarında 21'er pare topla atayı selamladılar. Gece İzmit'ten özel bir trene konulan tabut, yol boyunca gözü yaşlı halkın önünden geçerek 20 Kasım Pazar günü Ankara'ya getirildi. Atatürk'ün muazzez naaşını trenden 12 general alarak top arabasına koydular. Bu sırada başkent onu 101 pare top atışıyla selamlıyordu. Ertesi gün muhteşem bir törenle Büyük Millet Meclisi önünden alınan tabut, muvakkat kabrine konulmak üzere Etnoğrafya Müzesi'ne götürülüyor. Bütün dünya devletleri ebediyete intikal eden bu büyük adama karşı son vazifelerini yapmak üzere ayrı ayrı temsilciler ve tam teçhizatlı birer bölük asker yollamışlar, o dahi askeri son defa selamlamak istemişlerdi.
Bir sisli Kasım sabahıdır bu. Düştüler yollara kırklar yediler. Dağ başını duman almış kardeşim, gün doğmayacakmış dediler. Baktım ki bütün geçite baştan başa tenha, bir kapkara matem sarıyor memleketi, her sineyi bir kapkara yas dolduruyor. Ev ev bacalarda saçıyordu. Bir sisli Kasım sabahı baktım, baştan başa öksüz koca bir yurt, kat kat dövünüp ağlaşıyordu.